Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 28. Bölümünden ilk fragman geldi arkadaşlar. Kazım Ferit'e tokat attı arkadaşlar. Bu sahnede böyle bir fragman geldi arkadaşlar dizimizden. Ama Ferit ayağa kalkıp yeniden Seyran'a bu tokata rağmen yine de elimi uzatıyorum sana. Bence arkadaşlar Seyran Ferit'in elinden tutmayacak ve Ferit bu yüzden çıkıp gidip boşanma kararı alacak arkadaşlar. Tabii ki de boşanma olmayacak arkadaşlar. Tekrar barışacaklar arkadaşlar diye düşünüyorum ben. Sizler de neler düşünüyorsanız, bölümle ilgili fragmanı nasıl bulduysanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız gelecek yarın. 28. Bölümle ilgili spoiler bilgilerimiz olacak arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz.
Dizi Haberleri.